Tarihin en korkusuz, en ölümcül savaşçılarını tanımaya hazır mısın? Spartalılardan Vikinglere, Samuraylardan Aztek Jaguarlarına. İşte dünyanın en efsanevi 20 savaşçı sınıfı. Jaguar Savaşçıları. Azteklerin en korkulan savaşçıları. Onlar Jaguar'ın kudretini taşıdığına inanılan seçkin askerlerdi. Savaş alanına Jaguar postu ve miğferiyle çıkar, düşmana vahşi bir hayvanın öfkesiyle saldırırlardı. Silahları keskin obsidyen bıçaklarla kaplı meşhur Macuahuitl'di. Amaçları sadece öldürmek değildi. Jaguar savaşçılarında esir almak ve bu esirleri tanrılara sunmak şereflerin en büyüğü sayılırdı. Jaguar savaşçısı olmak kolay değildi. Bir askerin bu unvanı alabilmesi için 4 düşmanını canlı olarak ele geçirmesi gerekiyordu. Onlar Aztek ordusunun onuru, korkusuz savaşçı ruhunun sembolüydü. Jaguar postu giyen bir savaşçı yalnızca bir asker değil, aynı zamanda yaşayan bir efsaneydi. Hospitalier Şövalyeleri 1070'li yıllarda Kudüs'te hasta hacılara yardım için kuruldular. Başta sadece bir hastane tarikatı olan bu sınıf kısa sürede kılıç kuşanıp Aziz Yuhanna Şövalyeleri olarak Haçlıların en güçlü askeri gücüne dönüştüler. Hıttin Savaşı'nda Selahaddin'e yenildiler, Akka düşünce Kıbrıs'a çekildiler. 1309 yılında Rodos'u fethedip bağımsız bir devlet gibi hüküm sürdüler. Doğu Akdeniz'in denizlerinde korsanlara ve Osmanlı donanmasına kafa tuttular. Rodos'un Kanuni Sultan Süleyman tarafından fethedilmesinden sonra Malta'ya yerleştiler. Ve 1565 yılındaki Malta kuşatmasında Osmanlı'ya karşı gösterdikleri destansı direnişle tarihe geçtiler. Zamanla güçlerini kaybetseler de Malta şövalyeleri bugün hala Roma'da varlığını sürdüren 100'den fazla ülkeyle diplomatik ilişkisi olan bir insani yardım tarikatıdır. Karolinerler, İsveç'in çelik ordusu. Mavi üniformaları, mızrakları ve süngüleriyle bu askerler düşmandan ateş yeseler bile tek bir sıra bile bozmadan yürüyüşlerine devam etmekteydi. Onların taktiği ne olursa olsun devam etmekten geliyordu. Kral 12. Charles döneminde Karolinerler defalarca kendilerinden kat kat büyük orduları bozguna uğrattılar. Fakat 1709 yılındaki Poltava'da Ruslar karşısında aldıkları ağır yenilgi hem bu yenilmez imajı hem de İsveç İmparatorluğunu çöküşe götürdü. Yine de Karolinerler çelik gibi disiplinleri, korkusuz saldırıları ve efsanevi savaş ruhlarıyla tarihin en unutulmaz ordularından biri oldular. Ceneviz okçuları. Onlar Orta Çağ'ın en ölümcül nişancılarıydı. Tatar yaylarıyla tek atışta zırh delen bu paralı askerler Kudüs kuşatmasında ve Haçlı seferlerinde adlarını tarihe kazıdı. Yanlarındaki dev kalkanları yayı geren yardımcılarıyla savaş alanında ölüm yağdırdılar. Fakat 1346 yılındaki İngiliz Muharebesi'nde yağmur yaylarını bozmuştu ve yanlarında uzun kalkanları yoktu. Bunu gören İngiliz uzun yaylıları savaşı rahat bir şekilde kazandı. Bir zamanlar Avrupa'nın korkulu rüyası olan bu savaşçılar o gün tarihin gölgesine çekildi.
Teselyalılar. Onlar Yunan ovalarının at üstündeki yıldırımlarıydı, Teselyalı savaşçılardı. Antik dünyanın en iyi süvarileri olarak nam salan bu sınıf atlarıyla ok gibi fırlar, düşmana çelikten bir kasırga gibi saldırırlardı. Bu süvariler savaş meydanında hız, cesaret ve ölümcüllüğün sembolüydü. Ölümsüzler. Onlar Pers İmparatorluğu'nun yenilmez muhafız birlikleriydi. Adlarını her ölen kişinin yerine anında yenisiyle doldurulmasından alırlardı. Böylece asla eksilmez, ölümsüz kalırlardı. Silahları yay, kısa mızrak, akinakes kılıcı ve deri kaplı kalkanlardı. Altın ve gümüş süslemeli zırhlarıyla hem görkemin hem de ölümcül disiplinin sembolü olmuşlardı. Babil'den Termopil'e, Gaugamela'dan Yunan seferlerine kadar her cephede onlar vardı. Savaşta falanks gibi dizilir, ok yağmuruyla düşmanı yıpratır, sonra yakın dövüşte çelikten bir duvar gibi ilerlerlerdi. Samuraylar, Japonya'nın asırlardır sembolü olan savaşçı sınıf. Başlangıçta aristokratlara hizmet eden korumalar iken zamanla Japonya'nın en güçlü savaşçı sınıfına dönüştüler. Kılıçları katana, onurları ise hayatlarından bile değerliydi. Bushido yani savaşçının yolunu izlediler. Sadakat, cesaret ve disiplin. Kamakura'dan Edo'nun dönemine kadar şogunlara hizmet ettiler, imparatorluğu korudular. Samuray sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda kültürün, disiplinin ve Japon ruhunun yaşayan simgesidir. Akıncılar, Osmanlı'nın sınır boylarında yetişen, Avrupa'da korku salan hafif süvariler. Onların görevi düşman topraklarına ani baskınlar yapıp ordunun önünü açmaktı. Gerilla taktikleriyle düşmanı şaşırtır, moralini bozar, savaşın kaderini değiştirirlerdi. Binbaşı, yüzbaşı ve onbaşıyla disiplinli bir düzene sahiptiler. Gazi Evrenos, Mihailoğulları, Malkoçoğulları gibi aileler nesiller boyu bu geleneği sürdüren ailelerdir. 1595 yılındaki Eflak Seferi dönüşünde yaşanan köprü faciası ile yok olan bu sınıf, Osmanlı fetihlerinin öncü kuvvetleri ve sınırların korkusuz savaşçıları olarak tarihe geçmiştir. Spartalılar, onlar antik Yunan'ın ölüm makineleriydi. Daha çocuk yaşta ailelerinden koparılan erkekler agoga denilen acımasız bir eğitimle büyütülürdü. Aç bırakılır, dövülür, çalmaya zorlanır ve yakalanırsa da cezalandırılırdı. Silahları kalkan, mızrak ve kısa bir kılıçtı. En önemli kuralları ise ya kalkanınla dön ya da kalkanının üstündeydi. Sparta ordusu disiplinli falanks düzeni sayesinde birçok savaşta galip gelmiş ve kendinden sonraki birçok askeri sınıfa ilham kaynağı olmuştur. Amaç basitti, acıya dayanıklı korkusuz savaşçılar yaratmak. Gümüş Kalkanlılar, Büyük İskender'in seçkin askerleri, kalkanlarını gümüşle kaplamalarından dolayı bu ismi aldılar.
İskender'in ölümünden sonra Diadoklar Savaşlarında Eumenes'in yanında yer aldılar. Yaşlı olmalarına rağmen savaş tecrübeleriyle korku salıyorlardı. Milattan önce 316 yılında Gabiene Savaşı'nda ganimetlerini geri almak uğruna komutanları Eumenes'i Antigonos'a teslim ederek tarihe ihanetleriyle geçtiler. Antigonos bu tehlikeli birliği kısa sürede dağıttı. Bazılarını idam ettirdi, bazılarını ise uzak garnizonlara sürdü. Yine de Gümüş Kalkanlılar adı yaşamaya devam etti. Bu sınıf Selevkos İmparatorluğu'nda kraliyet falanksına, Roma'da ise imparator muhafızlarına ilham vermişti. Huskarlar, İskandinav özel muhafızları. Onlar Orta Çağ'ın ölümcül baltalı muhafızlarıydı. İlk başta hizmetkar anlamına gelseler de zamanla kralların en sadık savaşçılarına dönüştüler. Çift elle kullanılan dev dan baltalarıyla savaş alanında duvar gibi dikildiler. Ve 1066 yılında Hastings'te Kral Harold'un yanında İngiltere'yi son nefeslerine kadar savundular. Onlar sadakatin ve disiplinin simgesiydi. Vikingler, kuzeyin korkusuz savaşçıları. Yağmanın yanı sıra aynı zamanda tüccar, kaşif ve kolonici de oldular. Ejderha başlı uzun gemileriyle denizleri aştılar, manastırları yaktılar, şehirleri yağmaladılar. İzlanda'ya, Grönland'e, hatta Amerika kıyılarına bile ulaştılar. 8. yüzyıldan 11. yüzyıla kadar Avrupa'nın kabusu oldular. Vikinglerin cesareti ve denizcilik dehası onları tarihin ölümsüz efsanelerinden biri yaptı. Yeniçeriler. Onlar Osmanlı'nın gözü kara askerleriydi. 14. yüzyılda kuruldular, Avrupa'nın ilk modern ordusu oldular. Çocuk yaşta devşirilen gençler sıkı bir eğitimden geçerek padişaha bağlı bir ölüm makinesine dönüştüler. 2. Mahmut döneminde kaldırılan bu sınıf yüzyıllar boyunca Avrupa'nın kabusu olmuştu. Fakat zamanla düzen bozuldu. Evlenmeye başladılar, ticarete atıldılar, isyanlarla devletin başını ağrıttılar. Silahları kılıç, kalkan, yatağan ve zamanla tüfekti. Savaşta cesaretleri, disiplinleri ve kutsal kazanlarıyla tanınırlardı. Roma lejyonları, antik dünyanın en disiplinli ve en korkulan askeri gücü. Lejyon ortalama 5000 kişiden oluşan ağır piyadelerden meydana gelirdi. Onlara süvariler ve aksilya denilen destek birlikleri eşlik ederdi. Her lejyon 10 kohorta, her kohort ise senturiyalara bölünürdü. Bu düzen sayesinde Roma ordusu hem sağlam bir kütle halinde hem de esnek manevralarla savaşabilirdi. Askerler Gladius adı verilen kısa kılıç, pilum adıyla bilinen ağır bir mızrak ve dev dikdörtgen kalkan ile donatılırdı. Birlikte hareket ettiklerinde neredeyse yenilmez bir güç olurlardı. Marius reformlarıyla lejyonlar profesyonel bir orduya dönüştü. Artık askerler devlete değil komutanlarına sadakat göstermeye başlamıştı. Lejyonlar yüzyıllar boyunca Roma'yı hem büyüten hem de iç savaşlara sürükleyen en büyük güçlerden birisi olmuştur.
Ortaçağ şövalyeleri. Şövalyeler Ortaçağ Avrupa'sının zırhlı süvarileri, soyluluğun ve savaşın sembolüdürler. Çocuk yaşta eğitime başlayan adaylar önce efendilerinin yanında page ve squire olarak hizmet eder, ardından büyük bir törenle şövalyeliğe yükselirdi. Onlar aynı zamanda kiliseyi korumak, kadınları ve zayıfları savunmak, adaleti sağlamakla da yükümlüydüler. Şövalyelik yeminiyle hayatlarını onur, sadakat ve cesaret üzerine kurarlardı. Turnuvalarda mızraklarla çarpışır, savaş meydanlarında ise lordlarının ordusuna öncülük ederlerdi. Zamanla ateşli silahların yükselişiyle önemlerini kaybetseler de şövalyeler bugün hala cesaret ve erdemin efsanevi sembolleri olarak anılmaktadırlar. Apaçi savaşçıları. 19. yüzyılın Amerika'sında özgürlük için savaşan gururlu bir halk. Onlar dağları ve çölleri çok iyi bilen gerilla taktiklerinin ustalarıydı. Küçük gruplar halinde ani baskınlar yapar, sonra hızla dağlardaki sığınaklarına çekilirlerdi. 1871 yılındaki Camp Grant katliamında kadın ve çocukları öldürüldüğünde öfkeleri daha da büyüdü. Liderleri Cochise yıllarca Amerikan birliklerine meydan okudu. General George Crook'un kontra gerilla yöntemleriyle büyük bir baskı kurulsa da Apaçi savaşçıları teslim olmada direndi. Sonunda 1872 yılında Cochise halkını korumak için anlaşma imzaladı. Ama birçok Apaçi savaşmaya devam etti. Açlık, sürgün ve katliamlara rağmen onların direnişi özgürlük uğruna verilen mücadelenin sembolü oldu. Almogavarlar, 13. ve 14. yüzyılda Aragon tacının hizmetinde savaşan hafif piyade şok birlikleriydi. Çoğu dağlarda büyüyen çobanlardan alınmıştı. Dayanıklılıkları, cesaretleri ve acımasız baskınlarıyla ün saldılar. Zırh giymez, hafif silahlarla koşar adım ilerlerlerdi. Yanlarında mızrak, bıçak ve çakmak taşı taşırlardı. Almogavarlar Sicilya'dan Anadolu'ya kadar birçok bölgede paralı asker olarak savaşmıştır. Onlar disiplinleri, hızları ve vahşilikleriyle Ortaçağ savaş tarihine damga vurmuş sıra dışı piyadelerdi. Reislaufer, İsviçre paralı askerleri. Orta Çağ'ın sonunda İsviçre'nin dağ köylerinden çıkan gençler Avrupa'nın en korkulan piyadeleri oldular. Mızrak, pik ve teberlerle kurdukları dev kare düzeniyle Avrupa'nın ağır zırhlı şövalyelerini yere serdiler. Morgarten'den Sempak'a, Burgonya savaşlarından İtalya'ya kadar her yerde zafer kazandılar. O kadar etkiliydiler ki krallar ve imparatorlar onları kapmak için yarışıyordu. Ama her efsanevi birlikler gibi onların da düşüşü kaçınılmaz oldu. Ateşli silahların çıkmasıyla birlikte bu yenilmez piyadelerin de devri kapanmıştı. Tuskegee Hava Kuvvetleri. Alabama'da eğitilen bu savaşçılar ön yargılara rağmen mükemmel bir sicil yarattı. İkinci Dünya Savaşı'nda gökyüzünde bir efsane yükseldi. Tuskegee Airmen, yani Amerika'nın ilk Afro-Amerikan askeri pilotları. Önce P-40 ve P-47'lerle, sonra da kırmızı kuyruklu P-51'lerle uçtular. İşte bu yüzden onlara kırmızı kuyruklular denildi. Görevleri müttefik bombardıman uçaklarını korumaktı ve o kadar başarılı oldular ki düşman avcılarını uzak tutmalarıyla ün kazandılar.
Ama asıl zaferleri sadece gökyüzünde değildi. Onlar ayrımcılığın hala hüküm sürdüğü bir dönemde cesaretleriyle hem cephede hem de tarihte eşitlik için savaşan öncüler oldular. Maoriler, onlar Yeni Zelanda'nın efsanevi savaşçılarıydı. Polinezya'dan gelen bu halk 13. yüzyılda adalara yerleşti ve savaşçı kabileler halinde yaşadı. Silahları basit tahta mızraklar ve taş baltalardı ama cesaretleri ve taktikleriyle düşmanlarını dize getirdiler. En ünlü gelenekleri ise Haka'ydı. Savaşa girmeden önce yaptıkları bu korkutucu dans düşmanlarını titretir, kendi savaşçılarını ise coştururdu. Avrupalılar geldiğinde bile Maori savaşçıları yıllarca topraklarını korumak için direnmiştir. Bugün hala Haka onların savaş ruhunun bir simgesi olarak dünyaya ilham vermektedir. İşte tarihin en efsanevi 20 savaşçı sınıfı. Peki sence aralarındaki en efsanevi olanı hangisiydi? Yorumlara yazmayı unutma. Videoyu izlediğin için teşekkür ederim. Bundan sonraki videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.